Evde oturmaktan pozitif çıkarsa gerçekten çok şaşırırım yani. Bu bir şey, yıkıyorum, siliyorum, yerleştiriyorum, koyuyorum. Ya bu ritüelden sıkıldım yani. İngiltere artık aşı aldı. Yaklaşık 40 milyon tane aşı aldı. Selam, ben Yasemin Adalı. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün okulumdayım. İlk defa evden çıktım. Zaten beni takip ediyorsanız aşağı yukarı biliyorsunuzdur sürekli evde olduğumu ve ders çalıştığımı. Bugün evden dışarı çıkma sebebim Covid-19 testi olmaya geldim. Bir semptom göstermiyorum tabii ki de, yani sürekli evde oturan bir insanın semptom göstermesi gerçekten çok saçma <laughs> olurdu. Sadece bu asemptomatik bir test. Bilmiyorum duydunuz mu ama İngiltere artık aşı aldı. Yaklaşık 40 milyon tane aşı aldı ve haftaya sağlık çalışanları aşı olmaya başlayacak. Muhtemelen ondan sonra da yaklaşık, ya tahminim 20 milyon kadar da immün respons rahatsızlığı olan ya da işte daha böyle yaşlı sınıfına girecek kategoride olan insanlar aşı olmaya başlayacak. Ve muhtemelen de ardından bizler olmaya başlayacağız diye düşünüyorum. Şimdi ilk aşı da gençlerde yapılacaksa tahminimce asemptomatik sonuçları negatif olan kişilere belki öncelik verirler diye ben de test yaptırmaya geldim. Bu birinci sebebim. İkinci sebebim ise ben artık çok sıkıldığım için evde Londra'ya yılbaşını kutlamaya gidiyorum. Bir yine bursiyer bir arkadaşın yanına gideceğim. Sizlere de orada vlog çekerim zaten. Hani olabildiğince elimden gelince dikkat edeceğim. Mesela uçak biletimi aldım. Koltuğu en önden ayarladım falan. Böyle yani elinden geldiğince bir şeyler hazırladım. Çünkü evde artık geçirirsem yani fiziksel anlamdaki sağlıktan öte artık mental sağlığım için gideceğim biraz da Londra'ya. Hani en azından bir hafta şöyle bir çevrem değişir diye düşünüyorum. Yani uzun zaman sonra bile böyle dışarı çıkıp şu an burada okulun içerisinde yürümek bile inanın bana çok farklı bir şeymiş gibi geliyor. Tabii eğer sonucum negatif <laughs> çıkarsa, bir de evde eğer pozitif çıkarsa gerçekten, evde oturmaktan pozitif çıkarsa gerçekten çok şaşırırım yani, bu bir. İkincisi kaynağı herhalde alışveriş çıktığım için olabilir. Çünkü yani arkadaşlar ya açıyorum buzdolabını, bakıyorum içine. Ya benim için artık gerçekten çok zorlayıcı olmaya başladı ya alışverişe gitmek bile yani. Hayır, hayat zaten tamamen durdu da burada. Ya bakıyorum buzdolabına, yine alışverişe gitmem lazım. Hani bu şey de değil. Poşet taşıyacağım falan değil. Ya gidiyorum korka korka alışverişimi yapıyorum. Eve getiriyorum. Sonra her şeyi yıkıyorum, siliyorum, yerleştiriyorum, koyuyorum. Ya bu ritüelden sıkıldım yani. Bunaldım artık. Hani herkes de bunaldı tabii. O yüzden mesela alışverişe bile artık gidesim gelmiyor. Zaten her şeyi online yapıyoruz. Ya bilmiyorum yani sonuç olarak durum böyle. Ben de böyle bir karar aldım. Bu riski alıyorum. Ah, sincaba bak. Oha sincap. Dur size de göstereyim. Ah, sincap.
Kaç git buradan. Koronavirüs kaparsın. Ay keşke fındığım olsaydı ya. Tipe bak. Tipe bak. <laughs> Aa, sincapı gördünüz mü? Özlemiş. <laughs> İlk defa dışarı çıkan insan. <laughs> Aa insan, aa sincap falan. <laughs> Çok güzel ya, gri. Buranın kedileri sincaplar zaten. Daha önce söyledim bilmiyorum ama burada kedi hayvanların öyle boşu boş yok. Hepsi sahipli. Ama sincaplar öyle değil yani. Güzel evi de varmış zaten onun, oraya bir tane ev yapmışlar. Neyse ben ne anlatıyordum ya? Velhasıl kelam işte yani birazdan test olacağım. Yaklaşık 23 dakika sonra test alacaklar. Sistemi çok güzel yapmış. Şu an testi bedava oluyorum. Okul yapıyor bu testi. Hani özellikle yılbaşı tatilinde evine gitmek isteyen öğrenciler emin olsun diye, hani negatif mi pozitif mi diye emin olsunlar diye böyle bir şey geliştirmişler. Sistem kurmuşlar. Sistem de şöyle, size mail gönderiyorlar. İşte hangi gün veya hangi saat siz müsaitseniz o güne test için randevu alıyorsunuz. Ve size bir barkod veriyorlar. Şimdi o barkodla gideceğim. O testi yani yaptıracağım. Ondan sonra ne olacak bilmiyorum. Test nasıl yapılıyor gerçekten, hani gördüm videolarını izledim. Ya burnuna böyle tam böyle şeyi sokuyorlar falan. Ya o biraz tiksindirici ve bilmiyorum yani çok demoralize edici bir şey. Ama yapacağım yani. Olacağım. Çünkü hem arkadaşım için önemli bu hem de benim için de önemli yani. En azından içim rahat gider yani, hani şey derim. Ben kapmadan geldim. Kaptıysam <laughs> Londra'da olmuştur derim kaparsam eğer. Geldiğimde de çünkü yine test yaptıracağım. Herhangi bir semptom gösterirsem zaten direkt kendimi karantinaya alırım. Ki geldiğimde zaten karantinaya alacağım ama test süreci gerçekten enteresan olacak. Eğer siz de İngiltere'ye gelirseniz, ileride İngiltere'yi seçen yeni kazanan bursiyerler için söylüyorum. Siz de bunu gelince yaptırmanızı ben tavsiye ediyorum size. Böyle yani şimdi kapatıyorum. Test yerine gideceğim ve testimi alacağım. Testi de çıkınca anlatırım. Biraz parkta da yürürsem. Hiç kimse yok bu arada. Çok mutlu, çok güzel bir şey. Oradan da eve geçip ders çalışacağım çünkü yarın toplantım var. Şimdi görüşürüz. Bye bye.
I heard you were feeling fine about what went down with us. I had to take my time. I had to take my time to talk to you, face to face, when we're in the same.
Ah, testi oldum. Gerçekten dünyadaki en zor şey değil ama benim beklediğimden çok farklıydı. 3 defa bir tane çubuk var. Şuraya falan koyarım resmini. Straw diyorlar. Straw zaten çubuk demek. Neyse. Çubuğu bademciklerinizi 3 defa böyle sürmeniz lazım. Böyle çevirerek. Kulak çubuğu gibi bir şey. İki taraflı bademcikte de istiyorlar. Ondan sonra aynı o pamuklu çubuğu burnunuza sokuyorsunuz böyle buraya kadar. Onu zaten görüyordum.
Yani çok böyle dayanılmayacak bir his değil ama o şeye değiyor en son artık beyin duvarına <laughs> kadar gittiği için değdiğinde bir kötü oldum yani hani böyle. Onu da 5 defa böyle çeviriyorsunuz. Ondan sonra tüpe koyuyorsunuz, veriyorsunuz zaten alıyorlar direkt. Bir saat sonra mesaj olarak sonucu gönderecekler. Yani öğrenebiliriz. Size de söyleyeceğim sonucu, umarım gerçekten negatif çıkar. Zaten asemptomatik şeyleri genel olarak ölçmek için yapılan bir tane testi bu. Bedava, hiçbir ücret ödemedim. Bakalım sonuç ne olacak? Gerçekten merak ediyorum ama ilginç bir deneyimdi benim için de. Hani bir de şey, çoğu kişi olmuş herhalde çok fazla. İşte ilk defanız mı diye <laughs> sordular. İlk defa yani evden çıkmıyoruz ki. Ne yapalım? Öyle işte değişik böyle bir şey. Bu kadar zor değil, korkulacak bir şey yokmuş yani. Bence imkanınız varsa yaptırabilirsiniz. Şimdi parka doğru gidiyorum. Biraz yürüyeceğim. Belki o sırada sonuç bile gelebilir. Sonra maalesef alışverişe gitmem lazım. Çünkü evde hiçbir şey kalmadı. Ardından da ders çalışacağım. Yarın toplantım var demiştim zaten. Görüşürüz şimdilik.
Oh, it's so good to be free. Your rules don't apply to me, no. I blow away all the pressure to measure up to what don't mean a thing. Oh, it's so good to be free, yeah. No slave to society, no. I realize that to fit in is quitting on the one and only me. Oh, I'm freest as me.
Yeşilliği özlemişim yani parkta yürümeyi. Yani aslında yapabiliyorum da çok soğuk bu arada arkadaşlar. Aşırı soğuk yani. Kamerada dibime çekmesem. Çok soğuk, o yüzden <laughs> birazdan eve gideceğim açıkçası. Test sonucu nasıl gelecek hiçbir fikrim yok. Yani negatif çıkacağından ben neredeyse %100 eminim yani. Kimseyle görüşmedim çünkü. Eğer benim de negatif çıkmazsa insanlar ne yapsın yani? Hani sürekli çalışmak zorunda olanlar var. Başkalarıyla kontak içerisindeler. Ben en azından tek başımaydım. Ama yine de insan bir geriliyormuş ya. Yani sonuç ne çıkacak vesaire diye. İçim rahatladı ki dışarı çıktım. Geçenlerde bir takipçi şey yazdı. Hocam dedi artık dedi hep aynı yerde çekiyorsunuz. Aynı arka plan. Yani çok klostrofobik hissetmeye başladım dedi. Arkadaş ben ne yapayım, senin <laughs> klostrofobik hissettiğin o hayatı ben yaşıyorum yani. Vakalar çok arttı. Dikkat etmek zorundaydım.
Elimden geldiğince evde çekmeye çalıştım ama artık dışarıda böyle yürürken de konuşabilirim diye düşünüyorum. Şimdi eve gideceğim. Maalesef o klostrofobik alan olan... Pardon, önce alışverişe gideceğim ama sizi yanımda götürmeyeceğim. Önce sonra da o klostrofobik olan kısma geçip ders çalışacağım ve sonuç geldiği zaman da sizle paylaşacağım. Ama yani test olmak o kadar öyle acılı ve ağrılı bir şey değilmiş sadece. Burnum kızarmış. Ama soğuktan yani testten değil. Sadece böyle iç gıdıklayıcı bir şey yani. Bir de eğer aşırı bir kusma refleksiniz varsa kesin yani bir böyle kötü oluyorsunuz. İnsana bir kötü geliyor. O şekilde umarım küçük tripten hoşlanmışsınızdır. Okulumu daha önce göstermiştim ama ilk defa bu kadar detaylı gösterebildim. <laughs> Detaylı derken şey yani önünden içinden geçtim. Kalitesi de biraz kamerayı değiştirdiğim için de farklı olmuş olabilir. Umarım bugünler çabuk biter. Aşıları hemen oluruz burada. Aşıları da hemen olduktan sonra zaten hayat normale döner diye düşünüyorum. Zaten İngiltere'nin nüfusu 64 milyon. Bunun 20 tanesi antivaksinci olsa. Çünkü burada insanlar ciddi ciddi <laughs> aşının kendilerini zombiye falan dönüştüreceğini düşünüyorlar. <laughs> Diyecek hiçbir şeyim yok. Aman olmasınlar ya, bana önce gelir sıra diyorum şu an. Öyle olsa yani 40 milyon insan zaten 40 milyon aşı olayı götür normalleştir yani burayı diye düşünüyorum. O zaman daha çok yerlere gideceğiz, gezeceğiz. Zaten yılbaşında da Londra'da olacağız. Bence süper olacak. Şimdilik kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eve geldim. Alışverişimi yaptım. Bu haftalık. Aşağı inmişken ay birileri gelecek. Neyse birileri geçti, kusura bakmayın. Hazır gelmişken söyleyeyim, mesaj geldi. Bir saat geçmiş tabii arada. Bu arada yılbaşı ağacımızı koymuşlar aşağıya. Test sonucu detaylı bakayım, tam olarak anlamadım ama negatif çıkmış. Bir de aramışlar. Gerek yok, mesaj yeter. Sayın Yasemin Adalı, doğum tarihi şu, şu saatte test verdiniz. Sonucunuz negatif. Eğer herhangi bir semptom gösterirseniz tekrar test edin. Test için gelebilirsiniz demişler. Falan filan. Süper. Negatif yani arkadaşımın yanına gitmem için de hiçbir sorun yok. Londra'ya gittiğim zaman da dikkatli olmam lazım. Uçakta özellikle. Ondan sonra yine de geldiğimde tekrar test olacağım. Bakalım o ne olacak. Bu böyleydi. Bayağı alışveriş yaptım. 36 poundluk bir haftalık alışveriş. Aslında haftalık da değil, 2 haftalık alışveriş yaptım. Size bir şey göstermek istiyorum. Şu Lindt'in Lindor çikolataları var. Şöyle göstereyim. Bu hayatımda yediğim en güzel çikolatalardan. Eğer buraya gelirseniz mutlaka mutlaka bunlardan alın ve deneyin. Bu normal fiyatı şu an 7 pound ama Eğer Tesco Club kartınız varsa 5 pound'a düşüyor. Bu haftalık videom böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Benimle beraber dolaştığınız, test olduğunuz falan, negatif çıktığınız gayet güzel aslında yani. Moralim gayet yerinde şu an. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyip izleyip gidiyorsunuz. Hoş değil yani. <laughs> Abone olsanız hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Ayrıca şu videonun altına bir beğene tıklarsanız çok sevinirim. Bana katkı sağlamış olursunuz. Hem kanalın daha çok büyümesine, bilinmesine katkı sağlamış olursunuz. Her şey için teşekkür ederim. Beni takip ettiğiniz için de çok teşekkür ederim. Sorularınızı pazar günleri cevaplamaya çalışıyorum. Elimden gelince size yardımcı oluyorum. Zaten YLS ile ilgili sorularınız muhtemelen ileriki Eylül ayına yakın dönemde gelir diye düşünüyorum. Onun dışında eğer beni merak ediyorsanız, doktora sürecini merak ediyorsanız takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.